Herkese yepyeni bir Zula Mobile videosundan selamun aleyküm dostlarım. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Zula Mobile videosuyla beraberiz. Dostlar bugün sizlerle tüm setlerimi mekatronik bir şekilde dizerek oynayacağız. Gördüğünüz üzere çoğu setim değil, tüm setlerim mekatronik. Yani şöyle bakın, tek tek göstereyim. AWP'den AK-47'ye, AK'den PP90'ı dur. Şu karambiti kelebekle hemen değiştirelim ve mekatronik yapalım. Set 2'mizde de gördüğünüz üzere hepsi mekatronik beyler. Şu Glock 18'imi bir merak ettim. Bunu da hepsini mekatronik dizebiliyorum. Aa bak mesela gizleyiciyi takalım abi. Onun yerine zaten altta meka var. Aksesuarlarda da meka yok. Neyse sıkıntı değil. Desen olarak meka mı meka. Gördüğünüz üzere tüm setlerim mekatronik bir şekilde oynayacağım bugün beyler. İnşallah güzel bir gameplay çıkar diyelim. Şöyle maçımızı başlatalım. Maça geçmeden önce sizler de şöyle ufak bir beğeni atıp videomuza abone olup, yok tam tersi, videomuza beğeni atıp kanalımıza abone olup bir de bildirimleri açarsanız mua, öptüm büllüğünüzden adamsınız. Ulan arkadaşlar tam maça başladım, oyun başladı diyeceğim. Dur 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 abi, dur abi. Hemen şöyle, aha 60 FPS oldu. Abi bir ses aldım gibi uzundan ama. Yani biz 300, adamlar da 3, güzel. Ama bence uzundan gelecekler. Ama bak izle, Kobe Bryant. Kobe Bryant. Kobe Bryant ilk kanı aldı. Kobe Bryant vura vura değilse kokluya kokluya alırım diyor. Çok güzel aldım. Oğlum bir saniye, sağdan da ses var. Beyler selamun aleyküm. Agalar selamlar. Selamlar ben amla... Tövbe tövbe.
Ne kadar komik.
Hocam Emirhan ne diyorsun? Oo. Hacı selamun aleyküm ya. Reis bir saniye, o nasıl oluyor lan öyle? Arkamdan gelen var gibi duydum ama. Kral bir göster abi, göster. Aldım baba, aldım aldım aldım. Diriliş Osmanlı. Vay vay vay, Diriliş Osmanlı. Aa dur, solumda adam var. Solumda adam var. Hemen sol. Hemen sol. Beyler bu arada yeni kanalımıza hala abone ol. Ne? Oğlum bu beni vuran yorumlara gelsin. Bu beni vuran kimse helal olsun lan, mükemmel ötesi bir vuruş yaptı. Yani uçarak kaçarak gidiyordum, adam zınk bir vurdu, sesini bile duymadım ha. Ne lan bunlar, ne yazmış? O videomu evet Snoopy Wasteng'e. Dur lan bunlar ne yazmış? O video dur. Video agalar dur, yeni kanalın da hemen reklamını yapalım. Yeni Gentleman. Evet, yeni kanalda reklamını yaptım. <laughs> Yeni kanalda güzel bir şekilde reklamını yaptık arkadaşlar. İnşallah o kanalda da gelirler. Beyler sizler de gelin. Bakın Gentleman kanalı gerçekten efsane, böyle bomba bomba videoların olacağı bir kanal. Yani o kanalda gelebilirsiniz. Böyle korku oyunları atıyoruz, eğlence oyunları atıyoruz, aksiyon atıyoruz. Yani Gentleman arkadaşlar yazıp gelebilirsiniz kanalımıza. Evet. Furkan Pro. Baba Pro 31. Furkan'ın canı 3. Umarım yapacak Furkan Reis.
Hala izlemediğim beyler, bu arada kusura bakmayın, hala mikrofonumda bir sorun var. Üçüncü mikrofon değiştirişim ama bir türlü size oyunun sesini veremiyorum, yansıtamıyorum. Yapacak bir şey yok. Oğlum bu beni çok güzel vuran reis değil miydi lan? Eline sağlık kral. Yani yapacak bir şey yok. Bir şekilde idare edeceğiz. Yani olmadı artık bilgisayara geçeceğim. Bilgisayar için de bir adet kablo lazım. Yani Elgato var, bu sefer kablomuz yok falan. Biraz karışık işler içindeyim abi. Para desem para hiçbir zaman olmadı. Yani bakacağız. Oo, Kobe Bryant yedi mi? Yer mi? Ah be. Bunlar bence var ya uzun geliyor. Uzun gelmiyorsa ben burada twerk atıyorum beyler. Uzun gelen yoksa ben twerk atarım o derece. Selamun aleyküm. Gel abi. Dur. Dur abi, dur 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 dur. Oğlum nasıl sevmiyorsun? Ne? Oo seri. Seriyim kankam, ben de seriyim. Dur bakayım. Dur bakayım. Hemen çıktım yerimden. Bunların snip çok pis oynuyor lan. Sniperlarını ölmek istemiyorum açıkçası şu an. Ses var. Solumda. Kanka nereden sıkıyorsun? Nerede lan bu? Adam ses vermemeye yemin etmiş beyler. Ben de ses vermiyorum. Var mı lan ses veren? Aha. Uzun da tam şurada. Bombam yok ya. Bombam olsa atacaktım ama uzun da. Sesi kasıyoruz abi. Tamam, size ses gelmiyor ama yani bana ses geliyor. Yani o sesi bir yerine monte. Şimdi geliyor. Gel abi artık. 30 saniyen kaldı. Daha ne zaman gelmeyi düşün? Ha. Reis gördüm. Oo, Pingistan'a ne? Ya bak işte ya, bu olmuyor ya. Of. Ya ping giriyor. Adam duvar arkası vuruyor. Bak şu an pingim yok. Adam duvar arkasından vuruyor beni. Vallahi Zula kusturuyorsun beni bazen ya. O yüzden ikinci kanala abone olun. Haydi bakalım Lord Maraşlı. Bakalım yapabilecek misin? Aynen öyle, bak agamız da yazmış. Oyun sesleri vermiyor ya. Vallahi ses kasılmıyor. Vermiyor ayak seslerini ya. Aa bu da öldü maşallah. Beyler valla full mekatronik setlerle girdik girmesine de oyun hiç salmıyor ki ya, adam gibi bir oyun sergileyelim. Ayak sesleri kesiliyor, ne bileyim mermi sesleri kesiliyor. Bu arada ben niye 50 FPS'im ya Rabbim. 8 GB RAM'li telefonda da 50 FPS oynayacaksam ben niye bu telefonu kullanıyorum ki? Bir ayarlar yaptım, bir şeyler yaptım. Tekrardan 60'ı buldu. Oo, ben bunları arkalarım. İzle baba. Moruk izle.
Aa solumda. O da beni duydu. Solumda. İçerideler. Çıkıyor giriyor. Yardırdım. Korkanın çocuğu olmaz birader. Korkanın çocuğu olmaz. Bizim orada böyle. Lan mermilere bak. Allah Allah. Değiş abi, mermileri değiş. Mermileri değiş. Oo buradan gelen agam selamlar. Lan. Reis nereden geliyorsunuz be ya? Reis selamun aleyküm. Ben şimdi 1 vs 5 atarsam size 10 kişiye zulapas alacağım beyler. Ama korkmayın çünkü 5 kişi yok. <laughs> Ne kadar espritüelim görüyor musunuz? Oo kanka maşallah maşallah. Ama bu P90'ın da bir sıkıntısı var abi. Değmiyorsa hadi lan bir AWP şov yapalım o zaman gel. Gel bir AWP şovumuz var reis, izle. Beyler izleyin 3-0. Oh be, yani bu kadar kötü bir oynanış ben hayatımda görmedim açıkçası. Oo. Oo. Ana adam karbon atıyordu. Ana nasıl lan? Oo anam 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 lan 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 nasıl düştüm ona ya? Oğlum bomba 800 kilometre ötemde ya, nasıl patlayınca ölüyorum ya? Yemin ederim ağlamak istiyorum ya. Allah'ım 2 kill almışım AWP ile, hala bizim adamlar da ölmüş. Furkan arkanda Furkan. Furkan ses kasmıyorsan beni kas Furkan. Allah seni ne yapmaya Furkan. 5-0 giriyor beyler, evet. Ne dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi ben öcümü alıyorum abi. Yani beyler izliyorsunuz abi, öcümüzü alıyoruz. İzle. İzle şimdi, iyi izleyin beyler. 1, 2, 3, tınk. Ay ne vurdum aşko, ne vurdum. Babanda mı sniper kız? Gel buraya. Neredesin birader? Yok bunlar daha göstermez. Oo güzel güzel. Allah bombama gümledi. Oo gel gel abi gel. Hacı Hoca'ya benzemem ben ha. Hacı Hoca'ya benzemem. Alırım façayı. Buradaki ona ölmüş lan bu manyakta. Oğlum ben valla bak AWP'yi alınca şov yapıyorum ha. Aha solum solum solum. Selamun aleyküm. Selamlar selamlar kankam. Yani öyle bakma yani alırım façayı. Yani ben Wasteng. Evet. Centilman olsaydı alamazdım beyler. Yani centilman bu konularda iyi değil. O biraz daha başka tür içeriklerde iyi. Oo, gel bakayım. 1, 2, 3, 4, 4, 4, 5. Ah ne? What the fuck? Ne? Oğlum adama değdim. <laughs> Ya abi mermim değiyor, adam AWP'den tek yemiyor ya. Yani ben bu oyuna ne desem azdır. Haydi lan, haydi lan, haydi Ramço helal lan. Canın da 15 kaldı. Esir kalacaksın gibime geliyor ama neyse. Diğer agamız da öldü mü? Geçmiş olsun. Kadehler donsun. Zaten bir kişi oynasa şu oyunu alırdık. Bilmiyorsun, esir ediliyorsun. Kimlerle geziyorsun? Kanka 3 kişi öldür.
Kanalımı sana vereceğim. Hadi Esir. Esir ses kasıyor. Esir sağından geliyor. Tünel var. Esir tünel diyorum. Allah belanı vermeye Esir. Püh. Ulan ben bozuk mikrofonlu kulaklıkla geliyorum burada ses kasıyorum. Adam gidiyor ters yere bomba atıyor ya. Neyse. Videomuz bu kadardı. Mekatronik setleri gördünüz, saydınız, sevdiniz inşallah. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın dostlar.